Gözlerim yollarda bekler dururum. Nerede kardeşlerim diyordu bir ses. İlk kıblesi benim ulu nebinin. Unuttu mu bunu acaba herkes? Burak dolanırdı yörelerinde. Miraca yol veren hız üstüydüm. Bellidir kutsallığım şehir ismimden. Her yana nur saçan bir kürsüydim. Hani o günler ki binlerce mümin tek yürek halinde bana koşardı. Hem şehrin nebiler yüzü hürmetine cevaba erişen dualar vardı. Şimdi kimsecikler varmaz yanıma. Müminde yoksulum, tek ve tenhayım. Rüzgarlar silemez gözyaşlarımı. Çöllerde kayıp bir yetim vahayım. Mescid-i Aksa'yı gördüm düşümde. Götür Müslümana selam diyordu. Dayanamıyorum bu ayrılığa. Kucaklasın beni İslam diyordu. Mescid-i Aksa'nın